Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, tır oyunu oynuyoruz. iki bin yirmi bir Kargo Simülatör oynayacağız. Şimdi tırıma geçeyim, yükümü alayım. Bismillah. Yükümüzü seçmeye başlayalım. Yok ya burası. Burası da değil ya. Burası da değil. Ne? Konya. Konya yok be. Konya'yı mı alsaydık acaba? Konya kaç ton ki? Konya yirmi dört ton. Aşağı gidiyor. Ters burası. Ne alsak ki şimdi? Tamam ben seçtim ya. Bunu alalım. Abi on ton neredeydi o on ton? Ha, Adana'ya gidelim, Adana'ya. Adana. Tamam seçtik. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz, bayağı iyi beğeni gelirse ee, arkadaşlarımla combo yapacağız ya da kuzenlerimle. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu bayağı bir beğenirseniz dediğim gibi combo yapacağız.
Sağa dönün.
Şöyle şuradan böyle çıkalım sağdan. Of ya, Allah kaçırdık.
Şurada duralım. Şuradan benzin alalım. Benzinlik. Şöyle. Doldurak, doldurak. Doldur baba. Dediğim gibi konvoy yapacağız. Bu videoyu eğer bayağı beğenirseniz dediğim gibi konvoy yapacağız. En az on kişi konvoy yapabiliriz. Şöyle yeter ya. Şöyle. Dedi-, dediğim gibi yani bir de arkadaşlar bir de ben Volvo al-, al-, almayı düşünüyorum. Volvo iyiyse ya da kötüyse yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kornam da böyle şekil. Benim kornam böyle.
Düz devam edin.
Arkadaşlar eğer bir de sizle oynamamı istiyorsanız, eee, şey yapın.
Düz devam edin.
Adınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de kim oynuyorsa yorumlara yazsın mutlaka. Sizlerle oynayabilirim. Işığı açayım mı şu ya? Biraz açayım.
Ben tırı vallahi komple yeşil yaptım. Bilmiyorum ki arkadaşlar, benim içimden geldi. Kapatayım ışığı ya. Böyle daha iyi sanki. Kaç kilometre kalmış? üç yüz doksan beş.
Düz devam edin.
Arkadaşlar eğer bir de bu videoyu bayağı beğenirseniz ee, bayağı video atacağım. Dedim ki video çekmiyorum, bari çekeyim videom gitsin. Ama dediğim gibi işte. Şöyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Allah önüme de bayağı şey çıktı ha. Araba garajı. Ay garaj diyorum ya, bu adı neydi? Bu araba alma yeri neydi anasını satayım? Unuttum adını vallahi ya. İstesem bu kadar önüme çıkmaz yemin ederim.
Sola dönün.
Şuradan şöyle bir şöyle. Ben egzoz da aldım arkadaşlar arabaya. Kayseri'ye geldik.
Düz devam edin.
Biraz otomaya, otomatik alayım, araba kendisi gitsin. Yavaş, yavaş. Hadi kapatak ya. Arkadaşlar virajlara yavaş girin. Allah hızlı girdiniz mi araba uçuyor anasını satayım. Kaza olabilir, sonra ondan sonra büyük hasar alıyor, bayağı para kesiyorlar ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah annem aramıştı da kusura bakmayın. Biraz şöyle ses açalım. Ama bu çok oldu ya. İyi böyle. Arkadaşlar bir de e, tek başıma bir de bir tane oturuma gireceğim artık. Ben artık öyle milletle oynayacağım. Ya az kaldı yolumuz ya.
Düz devam edin.
İyi, az kaldı kilometre ya. iki yüz yetmiş sekiz. Biraz daha korna çalayım ya.
Işığımızı da açalım şöyle. Hadi be dayı ya. Aslında arabam var, yavaş gidiyorum ya. Nasıl şöyle? Bak bizde hem yük var hem de tırla gidiyoruz ha bak. Olabilir arkadaşlar, ben bu e, araba şeyini neydi? Ha trafik trafik araba, araba trafiğini ben düşük yaptım arkadaşlar. Orta yok ya, böyle çok araba oldu mu? Kötü ya. Basamıyorsun ki abi. Lastik patladı, şaka mı? Şöyle sağa çekelim. Kapat arabayı. Hop, bir de el frenini çek. Dörtleri de yakar. Şöyle arka lastik patlamış ya. Dur dayı bir bekle ya. Lastik patlamış. Tamam, lastik oldu, yaptık lastiği. Arkadaşlar bir de arabam şöyle Mercedes. Nasıl, güzel mi arkadaşlar? Diyorum ki ilk Volvo yeni kasa alayım. Ondan sonra gidip Mercedes yeni kasa alacağım. Aklımda böyle bir plan var. Bilmiyorum yani. Yapmayabilirim de yapabilirim de. Tır aldığım zaman sizlerle video yapacağım. yüz kırk kilometre kaldı. Arkadaşlar bir de e-futbol videosu çekmeyi düşünüyorum. Zaten e, on dört Ağustos şey güncelleme geliyormuş.
Düz devam edin.
Öyle duydum ama galiba öyle, bilmiyorum tam. Kariyer modu geliyormuş. Şampiyonlar Ligi şeyler geliyormuş şöyle. Öyle diyorlar ama arkadaşlar bana ilk defa ışık çıkmadı diyecektim ha.
Sağa dönün.
Allah.
İlk defa ışık dedim. İlk defa ışık çıkmadı dedim. Işık çıktı. Adana'ya gidelim, Adana'ya. Gidip bir de Adana'da bir kebap yiyelim ya. Sonuçta Adana'ya gidiyoruz, bari bir kebap yiyek ya.
Sağa dönün.
He, aa, kırmızı. Işığı görmüyorum ki, şöyle yapayım ışığı göreyim. Hepsini çekelim. Buradan sağdan gideceğiz. Hadi be. İn artık. Hızlı biraz hadi ya. O yokuş aşağı mı burası? Yani. Bor'a geldik. Bor, bor. Bor diye bir şehir mi olur bilmiyorum ki.
Düz devam edin.
Bor ne anasını satayım. Hadi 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 hadi. Ve arkadaşlar bir de aklımda şöyle bir video var. E, yani yine tır oyunu da çekeceğim. E, yükü bıraktığım yerde yük almayacağım. Yani bir tane şe- şehir seçip gideceğim. Oradan yük alıp oradan yola çıkacağım.
Sağa dönün.
Bence güzel olur. Buradan da güzel göreyim. Bence güzel olur ama iyi. yüz altmış bir kilo metre kaldı. Geri kapatalım.
Yokuş var. Arkadaşlar ben ilk başta bayağı zorlanıyordum. Şimdi hiç zorlanmıyorum. Arkadaşlar bu oyunda para kasmak çok kolay. Yani onu söyleyeyim.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Hani öyle diğer oyunlar gibi para kasmak falan zor değil yani. Bu oyunlar çok kolay yani. Yani bana kolay geldi. Size zor gelmişse ben onu bilmiyorum. Ama çok kolay ya. Bana göre. Hani sizlerle böyle bir video çektim. İnşallah güzel olur ya. Bakalım yükü bıraktığımız zaman bizden kaç para kesecek, ben onu merak ediyorum.
Sağa dönün.
Buradan sağdan girelim. Allah Allah. Çarpmayalım da aman aman. Arkadaşlar çarptığın zaman yani bir defadan bir şey olmaz, ikiden de bir şey olmaz. Yani ama üç ya da dört ya da beş fazla geliyor. Ve bayağı çarptığın zaman hani aldığınız parayı pek anlamıyorsunuz. Çünkü yani bayağı para kesiyor. Ben onu söyleyeyim de. Ben ilk defa bir yola geliyorum. Hiç gelmedim niyeyse. Köprüden geçtim de. Ay köprü diyorum. Tünelden geçtim de ama hiç bu böyle beyaz yoldan geçmedim.
Evet, Adana gözüktü. Adana'ya geldik. Az kaldı.
Düz devam edin.
O arkadaşlar Mercedes de iyi basıyor. Bir de yeni kasası çok iyi.